Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Güvenç Göleti'ne gidiyoruz. Ee, orada bir kahvaltı yapacağım. Bir çay, sucuk. Keyif yapalım dedim. Bugün bayramın ikinci günü. Hepinize iyi bayramlar. Buralardan ilk defa gidiyorum. Nereler olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir yandan da navigasyon açık. Bugün size motorculardan bahsedeceğim. <laughs> Yani hepimizin sinir olduğu bir durum. Aslında ben bundan önce bir altı yıl kadar, toplamda bir seksen kilometre kadar motosiklet sürdüm. Motor, motosiklet kanalım da vardı. Ee, sonra da motoru sattım ve pandemi döneminde kanalı da sattım. Yani ben de motorcuyum. Bu anlatacağım tip motorculara, şu arkadakine bir yol vereyim de. Bu anlatacağım tip motorculara ben motor sürerken de gıcık oluyordum ama o zamanlar azdı. Şimdi yani o kadar çoklar ki yüz tane motorcu varsa dışarıda doksan beş tanesi bu anlatacağım tiplerden. O yüzden yani insanların saygısı da kalmadı, tahammülü de kalmadı. Bilmiyorum iş nereye gidecek. Bu arada navigasyon ilerliyor mu? İlerliyor. Ee, şimdi öyle bir motorcu kesimi oluştu ki, vitesim nerede lan? Şimdi öyle bir motorcu kesimi oluştu ki bu bizim ülkede bazı konular çok abartılıyor ya. İşte motorcuları fark edin, işte bize saygı gösterin. Bu abartı bir konu değil tabii ki, dikkat etmek lazım. Şeritse onların da hakkı, trafikse aynı kural onlar için de geçerli. Ama kendileri hiçbir kurala uymuyorlar. Yani kendileri hiçbir kurala uymayan ama bir şey olduğu zaman dikkat etsene bana bilmem ne falan diye ortalığı yıkan motorcular da oluştu arkadaşlar bu ara. İki tane köpek gidiyor şurada yolun ortasında, ezmeyelim de. Yani koşa koşa önüme geleceksin değil mi? Yapma öyle şeyler. Ha, aferin. Ne diyordum? Yani kırmızı ışıkta durmaz, ters yönden gider. Ee, akan trafikte bakın arkadaşlar, bu arada motosiklet tabii ki avantajları var trafikte, işte aralardan geçip en öne gidebiliyorsun, beklemiyorsun falan ama şimdi bir yolun sınırı seksen iki diyelim. Ve yol boş, akıyor trafik. doksanla giden var, doksan beşle, seksenle giden var. Yani yol boş.
Sen de eğer saygı istiyorsan, beni de araç yerine koy diyorsan sen de aynı şekilde şeridinden, şeridini ortalayıp seksen iki doksan arası gideceksin. Sen giden arabaların arasından yani kendini göstermeden geçip gidiyorsun bir anda. Zart diye geçiyorsun. Ee, hız sınırının çok çok üstünde gidiyorsun. Bilmediğim yollar olunca bir de hayvanlar hayvanlar çıkıyor yolun ortasına, biraz şey oldum. Dikkatim dağıldı. Arkada da bir araba var. Yani eğer sen de ben de aracım beni şey yap diyorsan, hani saygı göster, dikkat et diyorsan, şu an ben burada elli ile gidiyorum değil mi? Yol ortada. Burada elli ile gidersin. Tamam, daha hızlı da gidebilirsin, yol boş değil ama hak, yani hız buranın sınırı elli. Sen de ellide al hadi altmışta. Şeridini ortalar, gidersin araç gibi. Ne olur ileride ışık vardır. Trafik birikmiştir falan. Orada aralardan geçer önüne gidersin, hani trafiği beklemezsin. Işık yeşil olunca devam edersin yoluna. Avantajı budur motorun. E sen mesela önümde bir araba olduğunu düşün, arkamda bir araba olduğunu düşün, yanımda bir araba olduğunu düşün. Zart diye buradan geçiyorsun aradan. E yani sonra ezilince ağlamayacaksın o zaman. Motosiklet yani nedir? İki arabanın arasından geçer, geçeceğin zaman, hadi akan trafikte de. Önce iki arabanın ortasına gelirsin. Dat dat yaparsın. Kendini gösterirsin. Sürücülerin aynadan seni gördüğüne emin olursun. Ondan sonra geçersin. Bir anda vurt diye geçemezsin yani. Ben şu an şurada şöyle bir çukurdan da kaçmış olabilirim. Ne oldu? Ezdim seni. Ondan sonra da arada yani iki aracın arabasında ezil, iki aracın arabasın, iki arabanın arasında kalıp da kaza yaptıkları zaman da araç şoförlerine saldırıyorlar, kızıyorlar, bağır. Yani haksızsın. İki arabanın arasında bak avantajın var kullan deniliyor ama bu bir hak değil. Oradaysan haksızsın. Trafik kurallarına göre suçlusun. Hani bunları bilin. Aşırı bilinçsiz bir motosiklet sürücüsü e, türedi. Aşırı yani hiçbir şey bilmiyorlar. Boş yolda ya gidiyorum zart diye önüme kırıyor ama sıfır yani. Şuradan sağa dönecek adam. E ben geçerim, motorum var benim. Hemen rahatça geçebiliyorum. Sen bana dikkat edeceksin la. Yani önüme kırıyorsun eşek. Sıfır kırıyorsun bir de. Ben senin neyine dikkat edeceğim? Yani sinyalini ver, bırak ben geçeyim öyle geç. Veya erkenden sinyalini ver. Ona göre yoluna devam et. Nereden gidiyorum lan ben? Buradan. Yani ben senin önüne de kırarım, her şeyi de yaparım. Sen bana dikkat edeceksin gibi bir algı oluşmaya başladı bunların kafasında. Gerçekten çok tehlikeliler. Ee, gerçekten insanları çok sinirini bozuyorlar. Ben bile bazen ya çarpayım diyorum şuna kırkla mırkla, hani Düşsün şurada, kolu bacağı kırılsın ya da en azından soyulsun, yara bere olsun. Çağıralım polisi de. Baksın görsün haklı mı haksız mı, kim ceza alıyor, kime kilitleniyor. Yani gerçekten artık insanları delirtiyorlar, sinir krizi geçirttiriyorlar. Mesela gidiyorum. Sinyalimi de çok önce veririm mesela. Ben öyle tam dönerken sinyal veren tiplere de gıcık olurum. Sinyalimi vermişim kırk elli metre önceden. Gelen sağa da gireceğim, tamam mı? Düz mü? Nasıl gidiyoruz? Herhalde düz. Mesela sinyali verdim. Şurada yeşil bez şey olmuş eve gireceğim, tamam mı, atıyorum. Veya sağa gireceğim, fark etmez. En sağ şeritteyim, sinyali vermişim, sağa döneceğim. Çok yaşadım bunu. Aynaya bakıyorum, arkada motorcu var. Sağa geçmiş. Yani hani gelme diyorum içimden. İnşallah gelmezsin. Sağa sinyal veriyorum, sağa döneceğim bak diyorum. Cart diye oradan geçiyor. Yani hiç mi bakmıyorsun? Bu araba sinyal veriyor mu? Bu araba buraya döner mi? Ya yani kolaçan <laughs> duy sesimi. Bir tek şu hala motor sürenlerden doğru düzgün süren, güzel süren bir kolaçan kaldı herhalde. Mevlüt abi, şu konuya bir el at, gözünü seveyim. Gerçekten yani motosikletçiler artık tam bir zihinsel engelli olmaya başladılar. Güzel sürenler, ekipmanlı tam giyenler üstüne alınmasınlar. Onlar da zaten benim kimden bahsettiğimi biliyorlar ve <laughs> kendileri de bu duruma gayet gıcıklardır. Adamlar kapşonlu giymiş ya da tight giymiş, eşofman giymiş, tişört giymiş, öyle motor sürüyorlar. Bilgi desen işte dediğim gibi sıfır. Önüne kır, ya sıfır ya, şuradan cart diye dönüyor mesela bir anda solumda giderken. Yani beni de tehlikeye sokuyor. Ben panik yapıp seni ezebilirim de. Veya sol şeritteyim, sağımda araba gidiyor düşün bak, geçtim sola. Sağımda da araba gidiyor. Sağ bir hafif arkamda. Aradan geçip bir anda önüme geliyor lan. Ben sol şeritteyim. Belki bir vites düşürdüm, hızlanıyorum o anda. Yani son anda fren yapıyorsun, arkadan sövüyorsun falan. Ne var işte ben motorum, sen bana dikkat edeceksin. Hemen yine o konulara giriyorlar. Geçenlerde de ne taraftan gidiyorum? Şöyle herhalde. Geçenlerde yine ee, ne tarafta? Keçiören F T Z'yi bilenler varsa oralardayım. En sol şeritteyiz. Ben de biraz hızlı gitmek istiyorum hani. Biraz hızlı dediğim o yola göre böyle seksenle falan gideceğim. En soldayız. Önümde bir tane motorcu kırkla gidiyor. Ben de bir selektör yaptım. Arkasından devam ediyorum. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dönmüş bana artist artist bakıyor. Bir de hani aynalar da kapalı çoğunun zaten. Ayna desen yok. Kafayı çevirmiş bana artist artist. Ya çekilsene dedim yani. kırkla gidiyorsun en sol şeritte. Lan köpek nereye yatmışsın öyle.
Yani bu kadar aptal olamazsın ya. Hani bu kadar aptal olabilmek için çaba sarf ediyor olman lazım. Gerçekten çok kötü durumdasınız. Ya, bilmiyorum ne olacaksınız. Bu konudan biraz bahsetmek istedim. Neyse şimdi şu Güvenç Göleti'ne bir yola bakayım bu arada kaybolmadan da. Gidince orada da açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, e, Güvenç miydi? Evet, Güvenç Göleti'ne gelmek üzereyiz gibi buralarda. Oo, şu karşıda çok güzel yerler var. <laughs> Elimle gösterdim ama kamerayı çevirmedim. Yani şöyle göstersem de görünür mü acaba oralar? Zor. İşte biraz daha ilerleyeceğiz. Gelmek üzereyiz. Yol boyu e, gelirken her yer yeşillik, çok güzel ve e, harika villalar yapılmış. Parası olana her yer güzel. Ya da güzel olan her yer parası olanın. <laughs> Yani şuraları bile adamlara şey yapmışlar, kazmışlar, villa yapmışlar. Güzelim doğanın içinde. Yollar biraz çukurlaşmaya başladı. Sol tarafımız böyle orman. Bayağı sık sık ağaçlar. Evet, gelmek üzereyiz. Hemen bir ateş yakacağım. Çay demleyeceğim. İnşallah arabayla gölün oraya kadar bir iniş vardır yani, gölden uzak kalmam. Hiç ne yola baktım. Aa, ay bu mu geldiğim yer? Oğlum bu su birikintisi. Bayağı orman oldu buralara ha. Ulan <laughs> benden başka da hiç kimse yok. Köpek mepek gelirse ben kaçarım. Ne diyor? Keçiören ilçe sınırları sınırı güle güle. Keçiören ne alaka ya?
iki yüz metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Dur, benim hanım da Keçiören'de oturuyor. Bunu ona atacağım. <laughs> Geri geri gidiyorum. Zaten gelen giden yok.
Evet, devam edelim yolumuza. Hep çöp. Suya girmek tehlikeli, yasaktır. Ha, burada bir araba var. Birileri gelmiş. Tamam geldin diyor. Yani ben buralarda bir yerde mi duracağım?
İstediğiniz yere geldiniz.
Benim istediğim yer bura mıydı? Manzara şöyle. Arabayı bir yere çekeyim. Aslında orada toprak yol var da oraya nasıl gireceğiz? Evet, gölün oraya girişi buldum ama benim arabanın şurada altı sürtebilir ya. Bir denesem mi ki? Aha geçtim vallahi. Ama hangi taraftan gideceğim? İpek Buğra. Yani şu isimleri her yere yazmasanız ne olur acaba? Şu manzaralara bak. Evet, kahvaltımız hazırlanıyor. Burada bir çay suyu koydum. Şimdi önden bir tadımlık sucuk yiyeceğim. Sonrası sonrası çay demlenince. Evet, kahvaltımız da hazır, çayımız. Yumurtayı ve sucuğu ayrı ayrı yaptım. Evet arkadaşlar, ne taraftan gittiğimi bilmiyorum. Şu an buralar geldiğim yollar değil. <laughs> İlla ki çıkarız doğru yola bir yerde. Güvenç Gölü, Güvenç Göleti. Gezim bu kadardı. Bir kahvaltı yaptım, çay içtim, dönüyorum. Yani orada bir buçuk saat falan, bir buçuk iki saat durdum. Çok durmadım. Amacım sadece kahvaltı yapmaktı. Şimdi eve dönüyorum. Bu motosiklet konusu da bu şekilde. Ama buraların yolu da çok güzelmiş. Düzgün motosikletçiler için söylüyorum. Çok beğeneceğiniz yollar var burada. Çıkın gelin bence. Güvenç Göleti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kimse yok, ben geçiyorum. Şu an kavşaktayım. Yol benim hakkım. Bana verin yolu.
Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.